Merhaba arkadaşlar. Üç boyutlu Arapça serimizin ikinci parçasını açıklamaya devam ediyoruz. Şimdi bu parça ile ilgili üçüncü boyuta geçiyoruz. Üçüncü boyutta ne anlatacağız? Nahiv ağırlıklı olarak fonksiyonel kelimeler ve irab üzerinde duracağız. Parçamız El-Esedu vel-Fe'r. Aslan ve fare. El-Esedu vel-Fe'ru. El-Esed başlıklarda el-unvanu takdiriyle El-Esedu onun haberidir diyebiliriz. Vel-Fe'ru da atıf yoluyla Esed'in üzerine atfedilmiş. Biliyorsunuz atıf harfleri ismi isme, fiili fiile, cümleyi cümleye, harfi harfe atfedebiliyor. Onu aynı konuma yerleştiriyor. Cümlelerin tek tek irabını yapalım. İsteykaza fiil, el-esedu fail, zâte yevmin zaman bildiriyor. Mef'ulun fih, gâdiben min hal olarak gelmiş. Burada zülhal konumunda olan eseddir. Hal sahibi olan, sahibul hal ya da zülhal denilen hal sahibi olan kelime marife olur kural olarak. Burada da marife olarak gelmiş. Hal ve zülhal arasında müzekkerlik, müenneslik uyumu gerekir. Nitekim burada da müzekker olarak kullanılmış. Min fe'rin, buradaki gâdiben kelimesi aslında ismi faildir ama ismi failler, ismi mefuller, mastarlar fiil gibi amel edebilirler. Fiil gibi amel edip min fe'rin diyerek mef'ulünü almış. Min fe'rin gâdibenin mef'ulü olmuş olur. Burada nekradan sonra bir cümle görüyoruz. Fe'rin nekra bir kelime. Sakata diye bir fiil var. Huve burada gizli bir faili olacak. Şurada gözükmeyen fe'ra gidecek. Ala ihda kademeyhi bölümü de neyin üzerine düştü? Car meal mecrur bize yer konusunda bilgi verecek mef'ulün fih diyebiliriz. O zaman sakata ala ihda kademeyhi bölümü fe'r kelimesinin cümle olarak sıfatı olmuş olur. Cümleler müfret bir nekra kelime hükmünde oldukları için nekra bir kelimeden sonra fe'r gibi geldiği zaman doğrudan doğruya geldiğinde, araya herhangi bir şey girmediğinde onun sıfatı olacaklar. Öyle bir fare ki o onun ayağına düşmüştü. Feemseke fiil, faili biraz sonra gelecek. El esedu fail, bihi ise mef'ulümüz. Mef'ul öne geçmiş. Feemsekel esedu bihi pek demezler. Mef'ul kısa ise hemen onu söyleyip zamirle olduğu zaman özellikle geçmek genel uygulamadır. Vav yoluyla yeni bir cümle başlatılmış. Atıf. Hadi kâneye benzeyen, onun gibi amel eden fiillerden ismi lazım ve haberi lazım. İsmi gizli bir huve, haberi de en yaktulehu. Yeni bir cümle başlatmış. Fe'tezara.
Yine fiilimiz var. Minhu mef'ulü dersek el fe'ru da failimiz. Fiil, mef'ul, fail. Ve kâle fiilimiz. Failimiz gizli huve. Orada saklı. Kad tehtacu ileyye bölümü cümle olarak mekulul kavl, yani aktarılan söz. O zaman mef'ul konumunda olmuş oluyor cümle olarak. Cümlelerin irabı mahalli olduğu için mahallen mansup olur. Kad muzari fiilin başına geldi. Fonksiyonel kelimeler anlatılırken onlardan bahsederiz. Tehtacu fiil, ente gizli olarak burada fail, ileyye mef'ulü olmuş olacak. Yeni bir cümle geliyor atıfla. Fe terakehu. Terake fiil. Fiile bitişen zamirler mef'ulün bih olur. Fe terakehu. Muttasıl zamirler bitiştiğinde böyle oluyorlar. Fe terakehu hu mef'ulün bih. Orada fail konumunda ise gizli huvemiz var. Ba'de eyyamin zamanla ilgili bir şey söylüyor bize. Mef'ulün fih olur. Zarflar başta, ortada, sonda her yerde gelebilirler. Arapçanın delileridir. Delidir, ne yapsa yeridir. Öyle söylüyoruz yakıştırmak için, aklınızda kalsın diye. Her yere zarflar gelip girebilir. Aslında cümle şimdi başlıyor burada. Vaka fiilimiz, failimiz el esedu. Nereye düştü? Fi şibaki bölümü de mef'ulün fih konumunda. Şibaki sayyadin, burada bir izafet tamlaması var. Şibak muzaf, sayyad muzafun ileyh. Avcının ağları ya da ağı.
Nasıl bir avcı?
Bununla ilgili bize bilgiyi sıfat verecek. Mahir, sayyadin mahirin. Sıfat mevsufuna uyacaktı, uymuş. Ondan sonra yeni bir cümle geliyor. Fe ze'era fiil, el esedu faili, bikulli kuvvetihi car ma'al mecrur harfi cerle beraber anlama katkı yapmış. Ve semi'ahu yeni bir cümle, yeni bir fiil. Semi'a fiil, hu mef'ul. Fiile bitiştiği için mef'ul olmuş. El fe'ru failimiz. Vav'la yeni bir cümle başlayacak. Hebbe fiil. Huve gizli olarak altında. Müstetir, muzmar müstetir huve fail konumunda öyle derler. Muzmar yani gizlenmiş, zamirleştirilmiş. Müstetir de gözükmüyor. Linecdetihi niye böyle yaptı? İşte sebep bildirdiği için mef'ulün leh diyebiliriz. Onu kurtarmak için mef'ulün li ecli ya da mef'ulün leh. Yeni bir cümle atıfla gelmiş. Ve hallasahu fiil ve mef'ul. Failimiz yine gizli. Huve. Neyden kurtardı? Min şibakis sayyadi mef'ulün bih. Onu ondan kurtardı. İki tane mef'ul aldığını söyleyebiliriz. Şibakis sayyadi biraz önce geçmişti. Yine muzaf, muzafun ileyh. Yeni bir cümlemiz var. İntalaka fiil.
El esedu failimiz. Ve huve diye başlayan yapı hal cümlesi olacak. Ve huve yekul şöyle diyerek, hal eğer isim cümlesi şeklinde geliyorsa burada olduğu gibi huve yekulu şeklinde isimle başlayan cümleler isim cümlesi, fiille başlayanlar fiil cümlesi sayılıyor Arapçada. Bu da huve yekulu isim cümlesi. O zaman başına bir vav gelmesi lazım. Bu vava vav-ı haliye diyoruz. Ma ecmele burada taaccüp dediğimiz şaşırma, hayret bildiren bir durum söz konusu. Ettesamuh burada ma müptedadır. Ecmele ile başlayan bölüm onun haberidir şeklinde irab yapılıyor. Ecmele fiil, gizli bir huve buradaki ecmelenin faili. Ettesamuh onun mef'ulüdür. Ve taavunda burada tesamuha atıf yapılmış. O da mef'ul konumunda yine mef'ule atfedildiği için. Böylece biraz irabına bakmış olduk. Şimdi bir de fonksiyonel kelimelere bakalım isterseniz. Vav'dan atıf harfi olarak bahsetmiştik. Zat kelimesinin zu'dan türediğini, zu'nun müennesi olduğunu, zu, za, zi, zeva, zevey, zevu, zevi şeklinde müzekkerleri böyle geliyor. Zat da işte zat, zevata, zevatey ve zevatun şeklinde geliyor. Farklı farklı şekilleri. Genelde bunlar öncesindeki bir kelimeye sıfat olurlar. Fakat zat-ı yevmin bir kalıp ifade olarak kullanıldığı için artık böyle kalıplaşmış. Fonksiyonel kelimeleri mavi renkte boyamıştık. İhda kelimesine bakalım. İhda kelimesi ahadin müennesi. Bunlar ahad ve ihda genel kullanım olarak izafetle kullanılacaklar, muzaf olacaklar. Dikkat ettiyseniz kademeyhi şeklinde gelmiş. Kademeyni idi bu aslında. Sonuna bir muzafun ileyh gelince nun düştü. Kademeynihi demek yerine kademeyhi dediler. Burada ihda yerine ahad gelebilir miydi onu konuşalım. Niye ihda gelmiş de ahad gelmemiş? İhda gelmesi kendinden sonrasının müennes olduğunu gösteriyor. Çünkü kadem çift organlardandır. O yüzden de müennes kabul edilir. Vücudumuzun çift organları müennes kabul edildiği için ahadi kademeyhi demedi. İhda kademeyhi demiş oldu. Mesela parmaklarından biri diyecek olsaydı ala ahadi asabi'ihi derdi. Orada ahad kullanırdı. Fakat burada dikkat ederseniz ne kullanıldı? Kademeyhi de ihda. Kâde mukarebe fiilleri dediğimiz kâde, karabe, evşeke bunlar bir şeyin ola yazdığını, tam olacakken olmadığını söyler. Burada öldürmeye yeltenmiş, tam öldürecekmiş ama öldürmemiş, onu söylüyor. Bunlar olumsuz da kullanılır. Ma kâde de olabilir, lem yeket de olabilir. O zaman da tam tersi anlam verir. Lem yeket yaktuluhu dese orada işte tam tersi az kalsın öldürmeyecekti ama öldürdü olur. Kâdenin kullanımının enli kullanım nadirdir. Daha çok ensiz kullanılır. Kur'an-ı Kerim hep ensiz kullanmıştır. Yekâdül barku yahtafu absarahum örneğinde olduğu gibi. Kâdenin yekâdu şekli de var, muzarisi de mevcut. Bu da normal çekimli bir fiil.
Kittu eskutu mesela, az kalsın düşüyordum diyecekken bunu söylerim. Kittu ucennu, neredeyse çıldırıyordum derken mesela bunu kullanabiliriz. Diğer bir fonksiyonel kelimemiz kad'dir. Kad mazi fiilin de başına gelebiliyor, muzari fiilin de başına gelebiliyor. Mazinin başına gelirse kesinlik bildiriyor. Tahkik. Muzari fiilin başına gelirse o zaman ihtimal bildiriyor. Yani ihtiyaç duyabilirsin, duymayabilirsin de. Yani bir ihtimal var böyle. Onu söylemiş oluyor bize. Kad yumkin ve kad la yumkin. Mümkün olabilir de, olmayabilir de. Ba'de kelimesi zarf olarak gelmiş. Hep bunlar izafetle kullanılacak, muzaf olacaklar. Ba'de, kable gibi kelimeler. Bazen nadiren bunların muzafun ileyhi düşebilir. Düştüğü zaman bu ba'd ve kabl kelimeleri damme üzere mebni olurlar. Ba'du ve kablu. Ayet-i kerimede nitekim lillahil emru min kablu ve min ba'du şeklinde kullanılmış. Son olarak ma'dan bahsedelim. Bu taaccüp ma'sıdır. Ma ansarahu ve ansır bihi. Klasik usulle okumuş olanlar hatırlayacaktır. Ma ansarahu, ne acayip yardım etti diye tercüme edilirdi. Ne kadar şaşılası bir durum. Ma ecmele ettesamuha ve taavune diyor. Affetmek ve yardımlaşmak ne kadar da güzel. Sıra dışı bir cümle oluyor. Dolayısıyla ünlem koyulabilecek bir cümle olduğu için de bakın burada ünlemi koymuş. Buradaki ma ansarahu ve ansır bihi kalıbı ecmil bit tesamuhi şeklinde de kullanımı mümkün. Son olarak atıf harflerine de bir bakalım. Vav'la geçmişler pek çok yerde. Fe emseke hemen peşinden bir işin olduğunu bize aslında söylüyor. Fe'tezere yine benzer bir iş yapmış. Tahtacü ileyye feterekehu hemen akabinde o da onu terk etmiş. Bunun neticesi olarak. Fa hemen peşinde olma bildirebilir. Bazen sebep, bazen sonuç bildirebilir duruma göre. Fe ze araya baktığımızda burada hemen a düşer düşmez kükremiş, onu söylüyor. Diğerleri vav şeklinde atıf yapmış. Burada hepsi cümleyi cümleye atfetmiş gibi gözüküyor. Ve hallasahu ve entalaka. Şuradaki vav bir tek farklı. Biraz önce konuştuğumuz üzere. Bu vav, vav'ı haliye. Bu da bakın ismi isme atfetmiş. Böylece parçayla ilgili açıklamalarımızı bitirmiş olduk. Bu parçayı aldığımız site Teallem Arabi. Buraya giderek başka parçalarda okuyabilirsiniz. Fonksiyonel kelimelerin kullanımı üzerine kaleme almış olduğumuz kitabımızı size tanıtalım. Bu kitapta parçalar üzerinde fonksiyonel kelime alıştırmaları bolca yapılıyor. Bu konuda kendisini geliştirmek isteyenler için son derece faydalı olduğu kanaatindeyiz. Tavsiye ediyoruz.
Yeri gelmişken diğer bir kitabımızı da tanıtalım size. Bu kitabımızda genel olarak Arapça öğrenirken dikkat edilmesi gereken hususlar ve ardından da sınavlarda çıkan soru türlerinin tek tek analizi ve örnek soru çözümleri mevcut. İşinize yarayacağını düşünüyoruz. Arzu eden arkadaşlar istifade edebilirler. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.